Yıldırım Cam Balkon test. Akıntı testi. Kızağı çek, kızağı. Aşağı in. Kızağı çek. Evet. Ulusan Gold Sistem. Birinci sınıf malzeme, birinci sınıf işçilik. Akıntı, itelemeye gerek yok. Böyle bir sistem kuruyoruz. Yerine oturuyor böyle. Bu araları iyice kapatacağız. Tahliye deliklerini göster. Tahliye deliklerini biz iç ve dış olmak üzere kesinlikle deliyoruz ki yağmur damlacıkları dışarıya çıksın. Bunu biz özellikle prensip ediyoruz. Dışında da aynı şekilde deliği var. Tahliye delikleri de tamam. Cam tutucularımız da takılı. Cam kilit. Cam kilitlerimizde çocuk kilidi dediğimiz özellik var. Şunu şöyle çevirdiğinizde kilit sistemi yukarıya kalkmaz. Şöyle çevirdiğinizde bu açılır. Yani çocuk kilidimiz de var. Her şeyimiz dört dörtlük. Ulusan Gold Sistem.